Merhaba canlarım, merhaba güzellerim, merhaba değerli öğrencilerim, merhaba Pala. Yine bir derste baş başayız. Evet Palacığım. Şimdi ilk mesela bazen insanın gözünde ağrı oluyor, öyle değil mi? Gözümüzde bazen ağrı oluyor.
Evet.
Evet, gözümüz kızarabiliyor, öyle değil mi?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Doktora gidiyoruz hemen.
Evet.
Evet, gözümüz çünkü çok değerli bir organımız. O olmazsa olmaz. Yani gözümüz olmazsa evet, olmazsa olmazımız.
Olmazımız.
Göz denildiği zaman aklımıza ilk ne geliyor?
Görme organı hocam.
Aferin. Görme organı geldiği zaman ilk aklımıza bu gerçek anlamı oluyor işte göz kelimesinin gerçek anlamı. Peki bazen insanlar, bazen çocuklar kötü sözler söylüyor. O zaman annesinin gözünden düşebiliyor, babasının gözünden düşebiliyor bazen. Bazen öğretmenin gözünden düşebiliyor. Peki burada gözden düşmek ne yani? Çocuk annesinin paçalarından, ayaklarından yukarıya doğru böyle yüzüne, gözüne, yüzüne tırmanıyor. Oradan mı düşüyor? Ya da öğretmenin böyle ayağına tırmanıyor, vücuduna tırmanıyor, yüzüne, gözüne kadar tırmanıyor da gözünden mi düşüyor?
Hayır. Hayır.
Neyi anlatmak istiyorum o zaman orada ben Pala? Yani kötü söz söylüyor, öğretmenin gözünden düşüyor ya da öğrenci çalışmıyor, öğretmenin gözünden düşüyor. Yani ne demek istiyorum acaba? Yani değersizleşiyor, öyle değil mi?
Evet.
Değerini kaybediyor, kıymetini kaybediyor, kıymetini kaybediyor, değersizleşiyor. Aferin Palacığım. Evet sevgili öğrenciler, bizim Pala her gün çalar saz. Bugünkü konumuz mecaz. Bir sözcüğün gerçek anlamından, ilk anlamından tamamen uzaklaşıp kazandığı yeni anlama mecaz anlam denir sevgili öğrenciler. Konumuzu örnekler ile daha da pekiştirelim. Evet Pala, birinci örneğimizi okur musun cümlemizi?
Ne kalpsiz insanmış.
Evet, ne kalpsiz insanmış. Kalp sözcüğünü ilk duyduğumuzda aklımıza bizim organımız geliyor, yaşam organımız, vücudumuza kan pompalayan organımız geliyor. Kalbim ağrıyor derken bu cümlede kalp bizim kan pompalayan organımız, gerçek anlamlı ama ne kalpsiz insanmış derken burada ne demek istiyorum ben? Kalbi yok. Zaten kalbi olmayan insan yaşayabilir mi?
Hayır.
Yaşayamaz, öyle bir insandır. O zaman ben bu cümleyle neyi kastediyorum, neyi anlatmak istiyorum Pampa?
Evet.
Yani ne acımasız, kötü, öyle değil mi?
Vicdansız. Vicdansız.
Vicdansız.
Merhametsiz.
Aferin. Bakın değerli öğrenciler, bu cümlemizde ne kalpsiz insanmış cümlesinde kalp sözcüğü gerçek anlamından tamamen uzaklaştı, yeni bir anlam kazandı. Acımasız, merhametsiz, vicdansız anlamı kazandı. Dolayısıyla burada kalpsiz sözcüğü yeni bir anlam kazandı ve mecaz anlamda kullanılmıştır. Evet, bir sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşıp yeni bir anlam kazanmasına, tamamen yeni bir anlam kazanmasına biz mecaz anlam diyoruz değerli öğrenciler. Mecaz anlam konusu da ilkokul, ortaokul, lise, üniversite sınavına kadar karşımıza olacak sözcükte anlamın meşhur konularından. İkinci örneğimizi okur musun Pampa?
Söyledikleri kalbimi kırdı.
Teşekkür ediyorum. Söyledikleri kalbimi kırdı. Yine kalp sözcüğüyle devam ediyoruz. Kalp bizim yaşama organımız. Vücudumuza kan pompalayan organ. İlk aklımıza gelen anlamı bu. Fakat bu cümlede Palacığım ne yapmış? Bu anlamdan uzaklaşmış. Söyledikleri kalbimi kırdı derken ne anlatmak istiyorum ben?
Üzülmek.
Aferin, tebrik ederim. Söyledikleri kalbimi kırdı. Yani beni üzdü, incitti. Yoksa kalbim cam gibi paramparça olmadı. Şişe düşer, paramparça olur, dağılır ya. Kalbim böyle paramparça olmadı.
Evet.
Camdan değil zaten, etten. Kalbim böyle parçalanmaz. İncinirsin, üzülürsün. Bu anlama geldi. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, ikinci cümlemizde kalbimi kırmak, kalbin kırılması gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış. Bu anlama mecaz anlam diyoruz. Üçüncü örneğimizi okur musun Palacığım?
Bana ilişmek yürek ister.
Evet, bana ilişmek yürek ister. Teşekkür ederim. Yürek sözcüğüyle kalp sözcüğü eş anlamlıdır Pala. Kalp yaşama organımız, vücudumuza kan pompalayan organ. Yürek de kalbin eş anlamlısı. Yürek sözcüğünde ilk duyduğumuz aklımıza gelmesi gereken vücudumuza kan pompalayan organ olmalı. Ama burada diyor ki bana ilişmek yürek ister Pala. Yani ne demek istiyor, ne anlatmak istiyor, ne söylemek istiyor bize bu cümleyi kuran?
Bana dövüşmek cesaret ister diyor.
Aferin. Bana ilişmek yürek ister, cesaret ister demek istiyor. Bakın değerli öğrenciler, burada da yürek sözcüğü gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış, cesaret anlamı kazanmış. İşte bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp yeni bir anlam kazanmasına biz mecaz anlam diyoruz. Mecaz anlam. Bizim Pala çalar her gün saz. İşte bugün konumuz mecaz. Evet. İkinci sayfamıza geçiyoruz. To logomuzu alıyoruz. Pala Gonzales'imizi, küçük palamızı alıyoruz.
Koca göz.
Değerli öğrenciler, evet, tepe gözümüzü de aldık ve ikinci sayfamıza geçtik. To logomuzu koyuyoruz.
Küçük palamızı, pala gonzalemizi koyduk, tepe gözümüzü koyduk. Örneklerimize devam ediyoruz. Evet, bu cümleyi ben okuyayım. Kardeşim acı sözler söyledi. Acı kelimesi burada dikdörtgen içine alınmış bakın. Şimdi acı kelimesinin hemen gerçek anlamını hatırlayalım. Yemekte acı biber yedim. Ağzımı yaktı.
Evet.
Ateş çıktı ağzımdan. Ya burada acı, biberin acı olması ne? Tadı yakıcı. Yakıcı olan, bazen dilini hissetmez insanlar. Öyle acı yer ki Pala, dilini hissetmezler. Gerçek anlamı tadı yakıcı olan. Fakat burada hangi anlamda kullanılmış? Kardeşim acı sözler söyledi cümlesinde acı kelimesi hangi anlamda kullanılmış? Üzücü söz söyledi, kırıcı, insanın gönlünü incitici söz söyledi anlamında kullanılmış. Dolayısıyla acı sözcüğü burada gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış. İşte biz buna mecaz anlam diyoruz. Sıradaki örneğimiz ninem hastalıktan iyice süzüldü. Süzülmek kelimesi üzerinde duracağız. Gözlerimden yaş süzüldü. Gözlerimden yaş süzüldü derken süzülmek, akmak. Gözlerimden yaş aktı.
Evet hocam.
Süzülmek kelimesini ilk duyduğumda yaşın akması aklıma geliyor, öyle değil mi? Bu gerçek anlam.
Evet.
Fakat bu cümleye bakıyoruz. Ninem hastalıktan iyice süzüldü. Aktı mı yani? Yaş gibi, yağmur tanesi gibi aktı mı?
Hayır.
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 Hastalıktan iyice zayıfladı, bitkin düştü, bir deri bir kemik kaldı anlamında kullanılmış.
Bitkin düştü.
Yeni bir anlam kazanmış. Tamamen yeni bir anlam. Buna biz mecaz anlam diyoruz değerli öğrenciler ve değerli Pala. Sıradaki cümlemizi okur musun Palacığım?
Tatlı sözleriyle sevgimi kazandı.
Teşekkür ederim Pala. Tatlı sözleriyle sevgimi kazandı. Tatlı kelimesi üzerinde duracağız. Şimdi şöyle bir cümle kuralım. Annemiz her yemekten sonra önümüze tatlı koyar. Ya da tatlı yapar. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. O cümlede tatlı kelimesinin anlamı şudur. Şekerli olan yiyecek. Gerçek anlamı şekerli olan yiyecek. Öyle değil mi? Ağzımıza aldığımızda ne kadar şekerli olduğunu görüyoruz ve beğeniyoruz. Hemen hemen herkes tatlıyı sever. Fakat bu cümleye bakalım. Tatlı sözleriyle sevgimi kazandı. Sözün şekerlisi olur mu Pala? Hiç gördün mü sözün şekerlisini?
Hayır.
O zaman burada ne demek istiyor? Ne anlatmak istiyor? Ne söylüyor bize bu cümleyi kuran? Tatlı sözleriyle sevgimi kazandı derken?
İyi sözleriyle.
Aferin. Tebrik ediyorum Pala. Tatlı sözler, iyi sözler, güzel, gönle hoş gelen, insanın hoşuna giden, yüreği okşayan sözler anlamında kullanılmış. Gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış burada tatlı sözcüğü. Dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Mecaz anlam. Ne diyormuşuz?
Mecaz anlam.
Mecaz anlam. Pala çalar her gün saz. Konumuz mecaz. Son örneğimizi okuyalım Pala.
Yusuf Türkçe dersinde iyice parladı.
Parladı. Teşekkür ediyorum Palacığım.
Şimdi şöyle bir cümle kuralım. Güneş çok parlıyor. Güneş çok parlıyor derken ne anlıyoruz biz? Güneş ışıkları vardır, öyle değil mi? Ne yapar onları?
Evet.
Işıkları saçar, gönderir dünyaya.
Evet.
Işık saçmak. Güneş çok parlıyor. Güneş ışığını saçıyor. Parlamak sözcüğünü ilk duyduğumuzda aklımıza gelen ışık saçması. Işık saçması, öyle değil mi Pala?
Evet.
Ama bu cümlede bakıyoruz. Yusuf Türkçe dersinde iyice parladı. Işık saçtı mı yani? Oo, öğrencilere, öğretmenlere ışık saçıyor Yusuf.
Hayır.
Yani sınıfı aydınlatıyor anlamında mı?
Hayır.
Hayır, gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış. Nedir?
Başarılı.
Evet, başarılı. Tebrik ederim Pala. Ün kazandı.
Başarılı.
Başarılı oldu. Herkesin dikkatini çekti anlamında kullanılmış.
Kazan.
Dolayısıyla yeni bir anlam kazanmış parlamak. Buna biz ne diyoruz? Ne anlam diyoruz?
Mecaz.
Mecaz anlam diyoruz değerli öğrenciler. Evet, sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Tolgomuzu aldık. Küçük palamızı aldık. Tepe gözümüzü aldık. Ve sıradaki etkinliğimiz değerli öğrenciler, boşlukları dolduracağız şimdi. Tolgomuzu koyduk. Evet, küçük palamızı koyduk. Tepe gözümüzü bu sefer sol tarafa yerleştirelim. Evet değerli öğrenciler, 6 tane cümlemiz var. Bu cümlelerde altını çizeceğim sözcükler gerçek anlamıyla mı kullanılmış yoksa mecaz anlamıyla mı? Hemen bunu tespit edeceğiz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldığını yanlarına yazalım. Kediler camı kırdı. Kırmak sözcüğü. Kediler camı kırdı. Yani cam parçalandı. Parçalara ayrıldı. İlk aklımıza gelen camın parçalara ayrılması.
Evet.
Dolayısıyla burada kırmak sözcüğü gerçek anlamıyla mı kullanılmıştır, mecaz mı?
Evet. Evet.
Gerçek mi?
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Doğru. Gerçek anlamıyla kullanılmış. Çünkü kırmak sözcüğünü ilk duyduğumuzda aklımıza gelen parçalara ayrılmak. İkinci cümlemize geçiyoruz. Bu soruyu farklı yolla çöz. Yol kelimesinin altını çizdik. Yol kelimesini ilk duyduğumuzda taşıtların geçtiği yer, öyle değil mi?
Evet.
Motosiklet, bisiklet, taksi, otobüs, kamyon, vapur geçmez, öyle değil mi?
Evet.
Evet. Yol taşıtların geçtiği yer. Ama bize diyor ki bu soruyu farklı yolla çöz diyor. Ne demek istiyor burada Pala? Farklı bir tarzda, öyle değil mi?
Evet.
Farklı bir yerden yaklaş. Farklı bir metodla, öyle değil mi? Farklı bir yöntemle çöz diyor.
Evet.
O zaman buradaki yol sözcüğü gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış. Doğru mu?
Doğru.
O zaman gerçek anlamla mı kullanılmış yoksa mecaz mı?
Mecaz.
Mecaz.
Hocam zaten arabaların yerine sorular mı geziyor?
Aferin. Evet, teşekkür ederim. Doğru. Sorular araba yolunda gezemez. Evet, üçüncü örneğimiz Tolga kışın ince kazak giyer. İnce kelimesinin altını çizdik. İnce kazak. Burada gerçek anlamıyla mı kullanılmıştır, mecaz mı?
Gerçek.
Gerçek. Kazan ince olması kalının karşıtı İnce, kalının karşıtı, evet zıttı.
Zıt.
Bravo. Zıt anlamı. Tebrik ediyorum. Dolayısıyla burada gerçek anlamda kullanılmış ince sözcüğü. Ama değerli öğrenciler siz kışın kalın kazaklar giyin, üşümeyin, hasta olmayın. Sıradaki cümlemiz müdür ateşli konuşma yaptı. Cümlesinde ateşli kelimesinin altını çizdik. Müdür ateşli konuşma yaptı derken törenlerde müdür konuşurken ağzından alevler mi saçtı Pala?
Hayır.
Uf, alevler mi saçıyor? Ortalığa.
Ejderha gibi.
Evet, öyle değil, değil mi? Peki ne anlatmak istiyor acaba burada? Heyecanlı bir konuşma yaptı.
Evet.
Coşkulu, insanları coşturan, heyecanlandıran bir konuşma yaptı anlamında. Bak ateş sözcüğü cisimlerin yanarak alev çıkarması anlamından uzaklaşmış, yeni bir anlam kazanmış. O zaman biz ateş sözcüğü gerçek anlamda mı kullanılmıştır yoksa mecaz mı?
Mecaz.
Mecaz. Aferin. Tebrik ederim Palacığım.
Mecaz, mecaz.
Sıradaki örneğimiz Yaren bana soğuk davrandı.
Mecaz.
Burada soğuk sözcüğünün altını çiziyoruz. Soğuk sıcağın karşıtı. Kışın hava soğuk olur.
Evet. Evet.
Öyle değil mi? O gerçek anlam. Soğuk sıcak yine evet zıt anlam dediğin gibi. Sıcağın karşıtı zıt anlam. Peki soğuk davrandı derken burada neyi kastediyor?
Kötü.
Kötü, samimiyetsiz, samimi değil, içten değil anlamında. Dolayısıyla soğuk sözcüğü burada hangi anlamda kullanılmış? Mecaz anlamda kullanılmış. Tamamen yeni bir anlam kazanmış. Son cümlemiz,
Teyzemler bizi çok sıcak karşıladı.
evet, sıcak sözcüğünün altını çizdik. Sıcak, yazın çok sıcak olur. Terleriz, denize gireriz, öyle değil mi?
Evet.
Sıcak da soğuğun karşıtı.
Evet.
Peki teyzemler bizi o zaman nasıl sıcak karşılıyor?
İyi.
İyi, aferin, tebrik ediyorum. İyi, güler yüzle, samimi, içten duygularla karşıladı. Öyle değil mi? O zaman buradaki sıcak kelimesi de hangi anlamda kullanılmıştır? Tabii ki mecaz anlamıyla kullanılmıştır Palacığım.
İyi. Mecaz.
Evet değerli öğrenciler, sevgili öğrenciler, tolgamızı aldık, bıyıklarımızı alıyoruz, tepe gözümüzü aldık ve sıradaki etkinliğimize geçiyoruz. Bulmaca etkinliği. Konumuzun daha da pekişmesi gerekiyor değerli öğrenciler. Hiçbir zaman unutmayasınız diye tamamen yüreğinize ve zihninize, beyninize kazınsın istiyoruz. Aşağıda mecaz anlamı verilen sözcükleri bulmacaya yerleştirelim. Şimdi değerli öğrenciler 5 tane sözcüğümüz var. Bulmacamızda da doldurmamız gereken 5 yer var. Birinci sözcükle başlıyoruz. Anlamını okuyoruz. Mecaz anlamını okuyoruz ve bulmacaya yerleştiriyoruz. 1. Bir deri, bir kemik kalmak, zayıflamak. Soldan sağa S ile başlıyor. Arada Z var. Son harf K. Evet. Bir deri bir kemik kalmak, zayıflamak.
Süzülmek.
Evet. Ninem hastalıktan süzüldü derken bir deri bir kemik kaldı, zayıfladı anlamındaydı. Teşekkür ediyorum Pala. Süzül.
Evet. Palamızı şöyle koyalım.
Uyuyor.
Süzülmek. Yan yattı, uyuyor. Yatağa yatırdık onu. İkinci mecaz anlamı verilen sözün anlamını okuyorum. Hiçbir şeyden korkmayan cesur. Yukarıdan aşağı Y ile başlıyor. 3 verilmiş, R verilmiş, K ve I verilmiş. Çoğu verilmiş. O zaman ne olur?
Yürekli.
Evet, hiçbir şeyden korkmayan cesur, yürekli. Aferin Pala. Üçüncü mecaz anlamı verilen sözcüğün anlamını okuyorum. Katı yürekli, acıması olmayan, duygusuz. Soldan sağa gidiyor bakın. Kal, S ve Z çıkmış. Evet, katı yürekli, acıması olmayan, duygusuz.
Kalpsiz.
Bravo Pala. Kalpsiz. Dördüncü anlamı verilen sözcüğün anlamını okuyorum. Taşkın duygularla dolu, coşkulu. Bakın mecaz anlamını okuyorum sözcüğün. Taşkın duygularla dolu, coşkulu. Yukarıdan aşağıya A ile başlıyor, İ ile bitiyor.
Ateşli.
Aferin. Ateşli. Taşkın duygularla dolu, coşkulu, ateşli sözcüğünün mecaz anlamıdır değerli öğrenciler. Ve son sözcüğümüzün anlamını okuyorum. Mecaz anlamını. 5. Dostça, sevgi dolu, S ile başlıyor, K ile bitiyor.
Sıcak.
Aferin. Sıcak kelimesinin de mecaz anlamı dostça, sevgi doludur değerli öğrenciler. Umarım faydası oluyordur. Umarım pekişiyordur konu. Tologumuzu aldık. Bıyıklarımızı topluyoruz. Tepe gözümüzü aldık ve son etkinliğimizde, evet, uyuyan palayı da aldık.
Uyuyan palayı da aldım.
Son etkinliğimizle karşınızdayız. Son etkinliğimize geçtik. Palalarımızı yerleştirdik. Evet, tepe gözümüzü koyduk. Son etkinliğimiz ise çoktan seçmeli bir test değerli öğrenciler. Evet Palacığım, okuyorum. Aşağıdakilerin hangisinde göz sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmamıştır? Değerli öğrenciler, özellikle göz sözcüğünü seçtim ki 3, 4, 5, 6, 7, 8 bütün okuyacağımız sınıflarda bu göz sözcüğü bizi çok uğraştıracak. Onun için özellikle göz sözcüğünü seçtim. Göz sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmamıştır diyor. 3 şıkkımız var. Göz sözcüğü iki tanesinde mecaz anlamıyla kullanılmış, bir tanesinde ise gerçek anlamıyla kullanılmış. Yani görme organı anlamında kullanılmış. Bizden istenen göz sözcüğü hangisinde görme organı anlamında kullanılmış? Biz bunu bulacağız. A şıkkı, Mete çalışmasıyla babasının gözüne girdi. Yani Mete çalıştı çalıştı, babasının bacaklarından tırmandı, göz kapaklarını açtı ve gözün içine girdi ve kayboldu orada. Mete kayıp. Öyle mi? <laughs> Böyle mi anlıyoruz? <laughs> Hayır. Ne oldu? Babasının beğenisini kazandı. Babası Mete'nin çalışmasından dolayı çok memnun oldu.
Beğendi.
Beğendi onu. Aferin. Bu mecaz anlamdır.
A şıkkı olamaz.
Eledik.
Bize mecaz anlamıyla kullanılmamıştır diyor. Mecaz anlamıyla kullanılmamışsa gerçek anlamıyla kullanılanı bulacağız. Yani görme organı olanı bulacağız. B şıkkına bakıyoruz. Pala bir anda gözünde acı hissetti. Aa, bizim Pala bir anda gözünde acı hissediyor. Buradaki göz kelimesini duyduğumuzda ne anlıyoruz biz?
Görme organı.
Görme organı.
Hocam B olabilir.
Evet, o zaman doğru cevap Bursa'nın B'si. B şıkkında göz kelimesi görme organı anlamında kullanılıyor. Göz kelimesini ilk duyduğumuzda aklımıza gelen görme organımızdır. O mükemmel yaratılmış, eşsiz, dünya altın olsa alınamayacak bir organımız. Görme organı. Dolayısıyla gerçek anlamında kullanılan şık Bursa'nın B'si.
Başakşehir'in de B'si.
Evet, Balıkesir'in de B'si. Bandırma'nın da B'si. Bolu'nun da B'si. Evet, Ceyhan'a geçiyoruz. Ceyhan'a geçmeden önce bizim Pala her gün çalar saz. Konumuz mecaz.
Mecaz.
Evet, Ceyhan'ın C'sini okuyorum. Ali kötü sözleri yüzünden annesinin gözünden düştü. Aa, Ali tırmandı annesinin bacaklarından, yüzüne çıktı. Gözün içine girdi, orada kayboldu. Sonra bir anda pat diye düştü gözünden, öyle mi?
Kaydırak gibi.
<laughs> Kaydırak gibi. Onu mu anlıyoruz?
Hayır.
Hayır, o zaman Ali kötü sözleri yüzünden annesinin gözünden düştü derken ne anlıyoruz biz Pala?
Artık annesini sevmiyor.
Annesi onu sevmiyor mu? Evet, annesi onu sevmiyor. Artık değerini yitirdi.
Evet.
Biraz önemsizleşti. Anneler biraz sevmeyebilir, biraz kızarlar. Anladın mı? Ama ondan sonra tekrar evlatlarını bağrına basarlar.
Evet.
Pampa. Öyle 3-5 dakika sürer. Yani bir çocuğun annesinin gözünden düşmesi 3-5 dakikadır. Ondan sonra anneler yine çocuklarını bağırlarına basarlar. Anne gibi sevgi dolu bir varlık yeryüzünde yok. Pala. Dolayısıyla C şıkkında annesinin gözünden düşmek mecaz anlamda kullanılmış.
Evet.
C'yi de eledik. Doğru cevabımız zaten Bursa'nın B'si olduğunu söylemiştik. Çok teşekkür ediyorum Palacığım. Evet. Sevgili öğrenciler, sevgili Pala.
Videomuzun burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Diğer iki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. En güzel anlar, en güzel günler, en güzel yıllar sizin olsun sevgili öğrenciler. Hoşça kalın, esen kalın.